Merhaba, Didi ben, yine karşınızdayım. Ee, geçen videoda sizlere okul için mahalle nasıl seçilecek diye yazmıştım ama e, bunun yanında başka e, parametreleri de değerlendirmemiz gerekiyor. Bugün birazcık onlardan bahsedeceğim. Daha kısa bir video bu. Ee, eğer çocuklu bir aileyseniz mutlaka hastaneye yakın bir muhitte yerleşmenizi ben size tavsiye edeceğim. Neden derseniz çocuk bu, ne olacağı belli değil. Her an acile gidebilirsiniz veya başınıza bir şey geldiğinde en kısa zamanda hastaneye ulaşmış olma şansınız olsun. İkinci dikkat edeceğiniz şey yine çocuklarla ilgili. Amerika'da maalesef cinsel tacizciler çok fazla ve bunların da e, değişik mahallelere dağıtılması söz konusu. E, Bu cinsel tacizcilerden en az olduğu mahalleleri seçmenizi ben size e, önerebilirim. Bunun için de e, gene e, e, bir hashtag hazırladım. Zaten bunları hazırlarken de kendimdeki eksikleri de gördüm. E, herhalde bir e, beyaz tahta alıp üstüne e, markerla yazarsam daha kolay olacak ama artık beni bugün de böyle idare edin. E, yarın kendime herhalde biraz daha bir e, kırtasiye alışverişi yapmış olacağım. E, ne kadar az cinsel tacizci mahallenizde oturuyorsa sizin çocuğunuz o kadar güvencededir. Bu cinsel tacizcilerin e, zamanla e, uğrayan e, bazı zaman aşımına uğrayan e, bazı e, kriterleri de var. Mesela e, yirmi yıldan sonra cinsel tacizci olmuyor. Bunu oturduğunuz yerde de tekrar tekrar da check edebilirsiniz. Böyle kişiler Halloween gibi kapı çalınıp da şeker toplanan günlerde ışıklarını yakmıyorlar, şeker dağıtmıyorlar. Yanlışlıkla gidip kapılarını da çalmayın eğer biliyorsanız yerini. Ve tabii ki hepimiz için çocuklarımızın güvencesi, güvenli bir ortamda olması en önemlisi. Bunlara biraz dikkat ederseniz mahalle seçiminde ben e, beni de hatırlarsanız seçerken <laughs> sevinirim. E, Bir tane daha e, söyleyeceğim şey var mahalle seçimi için. Burada e, bazı mahallelerde aidat ödüyorsunuz, apartman aidatı gibi. E, Böyle olduğu zaman e, size bir e, kar küreme, çöp servisi, yol temizliği, bahçe düzenlemesi ve bakımı, eğer havuz varsa havuzdan yararlanma gibi imkanlar sağlıyor bu aidat. Böyle mahallelerde de Seçerken böyle bir mahalleyi de seçerseniz çocuğunuz daha güvende büyümüş olur. E, diyelim ki çocuk üç yaşında anaokuluna bırakacaksınız ama çok kar var ve e, kar küreme servisiniz mahallenizde yok. Ne yapacaksınız? Sabah kalkacaksınız erkenden, işte e, yirmi beş dakika arabanızı ısıtacaksınız. O ısınırken hem arabanın üstünü temizleyeceksiniz. Ondan sonra bir de e, yolda imece usulü temizleyebildiğiniz kadar temizleyeceksiniz. Halbuki eğer e, e, aidat ödemeli bir mahalledeyseniz yolunuz açılacak, tuzunuz dökülecek. Siz sadece kendi arabanızı temizlemekle mesul olacaksınız veya garajdan arabanızı çıkarıp hemen yola çıkıp gideceksiniz. Ancak e, küçük küçük bir e, alan temizleyeceksiniz a, yola ulaşacak kadar. Şimdi gene maalesef bu şekilde e, göstereceğim sizlere. E, hastanenin adı Hospital. Mutlaka hospital'a yakın olsun eviniz, hastaneye yakın olsun. Cinsel tacizci sex offender diye geçiyor. Sex Offender Map olarak bakacaksınız. Eğer Sex Offender Map'te iki ve daha az varsa o mahalle temiz bir mahalle. Çocuklarınız güvende. Bir de aidatlı mahalleleri ararken Home Owner Association, H O A olarak bakacaksınız. Eğer aidat ödüyorsanız gerçekten karşılığını alıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Çöpünüz dökülüyor, mahalleniz süpürülüyor, kar zamanı küreniyor, e, mahallede ışıklandırma yapılıyor ve e, eğer havuzunuz varsa havuzdan yararlanma ve havuz temizliği de bu, da, e, bu aidatların içine dahil edilmiş oluyor. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum.